Düşünsene kendine böyle davranıyorsan.
Normalde bugün temizlik yapacaktım ama dün sokaktan bir bırakıp gitmiş. Bunu buldum. Şimdi benim lamba sevdam var. Evde böyle her yere küçük sarı ışıklar koyuyorum. Beyaz ışığı sevmiyorum. Çok soğuk şey yapıyor. Temizlik yapmak yerine şimdi süpürge yapıp temizlemiş gibi his vereceğim kendime. Sonra lambayı yapmak istiyorum. Annem böyle bir zeytin şey göndermişti. Zeytin işte. Onun kabı plastik. Böyle ondan zaten abajur yapmak istiyordum ama ayrıca bir de başlık yapacaktım. Ama dün Evren bana bu abajur başlığını gönderdiği için hemen o zeytin şeyini çevirmem lazım. Şimdi hava da kararmak üzere. O yüzden hemen bir yatağı toplayayım. Onu toplayamadım. Bir süpürge yapayım. Çamaşır yıkanıyor. Çamaşır yıkan kadar süpürge yaparsam eğer hemen onu asıp hemen keyifli olan lamba yapmaya geçebilirim. Bir de Boni kuşum biraz hasta. Gözünde bir sorun var galiba. Ona damla damlatmam gerekiyor. Güzel kızım benim.
Ben mi
Aşkım Bonnie'nin damlasını bulamadım da nerede?
Banyo dolabında sol üstte benim tarafım.
Banyo dolabında, tamam.
Hı hı.
Tamam. Thank you.
Evet.
Tamam tamam. Bir tane daha aşkım. Bir tane daha. Bir tane daha lütfen. Tamam. Bir tane daha ama. Tamam. Zeytin değil, yoğurt kabıymış. Yoğurt kabının içinde zeytin varmış. Olsun yine de <laughs> şekli böyle. Ama başlık olacak mı gibi bir bakalım hemen. Bir de normalde, yani benim normal bir günüm böyle geçiyor. Hiçbir şey planlamadan pat diye bir şey yapmaya başlıyorum. Eskiden videoları çekerken ne yapacağımı planlıyordum işte. Şu gün şu lambayı yapacağım, şunun için şu malzeme lazım falan diye hepsini ayarlıyordum. Ama bugün tamamen spontane. Umarım uyar. <laughs> Ya içeride zeytinler var.
Bir şey değil mi? Tatlı olacak sanki. Zeytinleri görmezden gelin. Bence güzel olacak gibi. Şuraya da çay dökmüşüm. Baya baya boyutları uyuyor şu anda. Çok mutlu oldum. Şimdi hemen önce bir zeytinleri çıkarıp temizlemem lazım. Nasıl yapacağım hakkında hiç fikrim yok. Yani elektrik kısmı kolay zaten. Lamba düzene yapmak çok kolay. Ama elimde ne var ne yok <laughs> hiç bilmiyorum. Şu an rastgele yapıyorum. Okey, şimdi önce elimde ne var ne yok ona bakmam lazım. Bütün elektrik malzemeleri burada. Küçük ampul mü yapacağım, büyük mü? Küçük yaparım herhalde. <laughs> Tamam. Duy buldum. Çalışıyor mu bilmiyorum. Kablo şu olsun. Yardımcılarım. Duy başlığı da buldum bir tane. Fiş yok galiba ya. Çok da derme çatma bir şey olsun istemiyorum. Bunun çubuklarını da bulsam tamamız. Bir tane buldum. Buldum. Şimdi fiş, kablo, duy. Ama bu galiba bozuk olabilir. Umarım değildir. Yoksa bu var yedek. Bu da olur. Tamam, elektrik malzemelerimiz bunlar. Hava biraz kararmaya başladı ama yine de yapmak istiyorum. O yüzden biraz görüntü kalitesi düşebilir. Şimdi elektrik malzemelerini buldum. Diğer malzemeleri bulmam lazım. Bu lazım olabilir. Burayı da düzenlemem lazım bir ara. Başka bir gün düzenleriz.
Anneciğim sen kutuya sığmazsın, gel. Gel yaralı kuzum benim. <laughs> Kimse zarar görmeden şunları bir toplayalım. Bu da lazım. Önce lambayı bir yapıp çalışır hale getireceğim. Sonra kozmetiğini yaparız. Önce bir elektrik şeysine yapmam lazım. Ben normalde çok renk seven bir insan değilim. Evdeki her şeyi siyah beyaz yapmayı tercih ediyorum. Arada bir ahşap tonu katıyorum. Ama geçtiğimiz ay şu koltukları aldım. Yeşile böyle bir seviyor gibiyim ama böyle evin ilk renkli şeyi bu zaten, bu koltuklar. Benim değil. O yüzden böyle bir lambayı da mı yeşil yapsam? Çünkü bunların yeşili çok güzel. Şimdi duyu taktım ama fişi takmam lazım. Önce çalışacak mı bir bakayım. Sonrası çok kolay zaten. Bunu çocukken babam kullanıyordu. Ben kuşa benzetiyordum ağzını. Böyle hep kullanmak istemiştim. Ama o zaman tabii babam haklı olarak izin vermiyordu. Sonra ben böyle lamba falan yapmaya başlayınca babam bunu bana verdi. O yüzden benim için biraz kıymetli. Ve kullanması çok keyifli. Böyle yapıyorsun, kabloyu soyuyor. <laughs> Gelmiş kameraya böyle bakıyor. Annem, çayı. Çayımı aldım geldim. Bunları taktım. Böyle. Asıl soru çalışacak mı? Hemen deneyelim. Şimdi bunun kapağının tam ortasını deleceğim. Neyle delerim? Falçatayla. Sonra bunu buraya yapıştıracağım. Aynen. Ama olur yani, niye olmasın? Damacanadan avize yaptım zamanında. Bunu niye yapamıyorum?
Bunu sıcak bir şeyle delmem lazım. Ya da matkapla delerim. Aşkım, güzelim, fıstığım. Ne oldu aşkım? Ama çok üzülüyorum ben seni böyle görünce. Kapağın ortasına deliyorum. Tornavidayı bulabilirsem buldum. Bunun daha kolay bir yolu vardır aslında. Yes. Aşkım ama size bir şey olacak, gelip duruyorsunuz. Sen de gel. Gel bakalım, gel bakalım. Atla. Şimdi fişi geri söküp kabloyu içinden geçirip sonra bidonun altından çıkarıp tekrar takacağım. Elimde anahtar olsaydı normalde anahtar da takardım. Böyle direkt prize takmalı sevmiyorum. Anahtar daha iyi oluyor. Ama şu an olmadığı için bir ara alınca takarım onu da. Çirkin ama tatlı bir şey oldu şu anda. Şimdi bunu takarken bir yandan da silikon tabancası ısınsın. Keşke ev süpürmeseydim ama ya. Yine battı. Tekrar bir kontrol edelim. Şu anda lamba gayet hazır oldu. Sadece şu oynak şeyleri <laughs> sağlamlaştırayım. Sonra boyuyorum ve bitiyor. Aşırı kolay oldu ve çok güzel olacak bence. Bir çılgınlık yapıp bu sefer renkli yapacağım. Kesin pişman olacağım ama olsun. Hadi deneyelim. Hiç takıl değil.
Ha. Güzel gözüküyor bence. Şu içeride kablo var ya, onu da bir boyayla gizlersem, bir de içine ağırlık yapsın diye alçı var. Alçı dökebilirim. Başlık çok aşağıda oluyor. Arkada Hayley oyuncakla oynuyor bu arada. Ama biraz yükseltmek istiyorum ama duy çok küçük. Bunu yapıştırsam. Bunu buraya yapıştıracağım. Bunu çevirerek takacağım. Çünkü çok küçük şey, çok alçakta oldu. Bir tane de böyle eski anahtar buldum. O kadar eski ki açamıyorum. Kozmetiğe geçmeden şu anahtarı da takayım. Tam olsun. Ben anahtarları böyle lambanın kendisine yakın takıyorum. Genelde rafta falan duruyorsa anahtarı rafın altına sabitliyorum böyle. Tık tık hemen açılıyor. Ama bu anahtar nasıl çalıştığını da tam bilmiyorum. İnşallah patlamaz. Çözdüm. Bunu böyle yaptıkça bu iletkenin yeri değişiyor sanırım. Şu an oldu mu bilmiyorum. Lambanın kendisi hazır. Tek yapmam gereken boyamak ve içine ağırlık koymak şu anda. Bir kapta alçı karıştırıp içine koyayım. O kururken boyasını yapayım. Boya da kururken abajuru temizleyeyim. Böyle bantladım. Çok başarılı bir iş olmasa da iş görür.
Voilà. Bantı iyi yapamamışım ya. Kenardan aktı biraz. Kuruyana kadar şöyle peçete koydum. Tutar herhalde biraz donana kadar. Hayatıma renk katıyorum. Hazır mıyız? Bir yanım diyor ki de azıcık hayatını renklendir. Her şey siyah beyaz çünkü. Ama bu da çok kötü olacak ama. Ne zaman böyle evde bir şey renkli yapmaya kalksam 2 gün sonra pişman oluyorum. En kötü üstünü siyah boyarım. İğrenç oldu ya. Tüp gibi oldu. Okey, siyah boyuyorum şu anda. Belki siyah yeşil mi karıştırsam? Bir de onu deneyeyim bakalım. Siyahı yeşille karıştırdım. Böyle bir renk oldu. Gün ışığında daha iyi belli olur tabii de. Yani bir öncekinden daha iyi oldu o kesin. Şimdi kuruttum bunu. Abajur başlığını temizleyeyim. Bir bakalım nasıl olacak. Abajur başlığı bulaşık deterjanı ve mikrofiber bezle temizleniyormuş. Ben şimdi bu arkamdaki dağınıklığı toplayıp yemek yiyeceğim. Bugün benim için böyle geçti. Sokaktan bulduğum bir <laughs> abajurla tatlış bir şey yaptım bence. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Umarım keyif almışsınızdır. Tekrar görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Bay bay.